Konsolog kardeşlerim, yepyeni bir oyunla tekrar karşınızdayım. Bugün Empire of Sin bakacağız. Bir ilk bakış yapacağız. Evet, oyunumuz strateji oyunu. bin dokuz yüz yirmi üç New York'larında geçiyor. Bir mafya oyunu aslında. Ve aynı zamanda mekanları alıyoruz. Mekanlara baskın yapıyoruz. El koyuyoruz. Ve güzel bir arkadaşlar mafya oyunu oynayacağız. Şimdi bakacağız. Oyunumuz turn-based taktiği de içeren bir strateji oyunu aslında. Hadi geçip bakalım ama konu olarak en azından bin dokuz yüz yirmi üçler New York'unda geçiyor. Mafya döneminde bir göz atalım. Hadi başlayalım.
The name's Frank, but you can call me Mister Reagan.
Evet arkadaşlar, şimdi değişik karakterlerimiz var. Her birinin farklı özellikleri var.
This
Bakın bu biraz kaba kuvvet kullanıyor.
Good decision.
Nice choice. Let's get to work.
Evet arkadaşlar, şöyle karakterimize şöyle bakalım.
Elvira Duarte pa servirle.
Elvira Duarte. Bu biraz
Hey, good choice.
tam bir İtalyan. Tipe bak. Bunlar hep arkadaşlar İtalya'dan göçme.
Comment va?
Fransa, İtalya. Bakın bu mesela İtalya, Fransa değişiyor. Farklı ülkelerden Amerika'ya geçmişler, çökmüşler.
So you're the boss now, are you?
Evet, bu Amerikalı. Karma.
So, what's the crack?
<laughs> Bu tipi çok iyiymiş arkadaşlar bunun. Buna dö- dönebiliriz. Şöyle bakalım karakterlerimize.
Easy choice.
Evet. Bakın arkadaşlar, hemen isimlerinin soyadının altında bayraklar şeklinde hangi milletten oldukları gösteriyor. Yani aslında bir nevi arkadaşlar şey adamlar. Farklı ülkelerden o zaman bin dokuz yüz yirmi Amerikalılarında, Amerika zaten biliyorsunuz hep göçmen ülkelerden bir araya gelmekte. bin dokuz yüz yirmi Amerika'sında
Goldie Garneau, the pleasure is all yours.
evet. Bu da Fransız arkadaşlar. Fransız asıllı Amerikalı. Bu kızımızı da oynayabiliyoruz. Değişik değişik birçok karakter var.
Ha, yes.
Hip Sing Tong. Bu da Chinese galiba.
Is there something I can do for you?
Bu harbi safkan Amerikalı arkadaşlar.
Let's do some business together.
Bu da daha çok silah kullanıyor.
Hallway.
Bu da düellocu, tabanca kullanıyor. Zaten altta arkadaşlar dual weapon, çift tabancası varmış bunun.
You and I can do plenty of business together.
Seninle birçok iş yapabiliriz. Hmm, öyle mi? Tamam.
Good decision.
Bu çivili arkadaşlar, bunu demiştik ama şunu ben çok beğendim arkadaşlar.
La
Şu tipi falan çok bozuk.
Go. Al Cap-
Neredeydi o?
So, what's the crack?
Bakın. Hani Peaky Blinders dizisi var ya arkadaşlar, tipler onun gibi. Şuna bakar mısın? Ağzı burnu kırık, tam bir psycho. Bunu alalım. Evet arkadaşlar, yılda yüz milyon dolarlık paranın döndüğü bir piyasa arkadaşlar. Mafya piyasası. O zamanlar öyleymiş. Evet, şimdi başlıyoruz.
Welcome to Chicago. Let's have a look around.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle etrafa bakacağız.
Zoom'umuz var. Ağıt var. Güzel bir şehrimiz var. Şuraya gidelim.
Right away.
Kademe kademe. Buraya girebiliyoruz. Başka ne yapabiliyoruz? Şöyle bakalım arkadaşlar dükkanlara.
Of course.
Chicago is a dangerous place, and in order to survive, you're gonna need to learn how to fight.
Burası evet arkadaşlar.
Fortunately, I know right where you can find one.
Chicago diyor. Gerçekten hayatta tutulması gereken çok zor bir yer. O yüzden dövüşmeyi öğrenmelisin. Bir nevi oyun şu anda bize tutorial yaptırıyor. Hem de biz de oyun tarzını görelim.
Right away.
Daldık içeri, bakalım ne olacak.
This joint belongs to Ronnie O'Neill. He calls himself the boss of the Meatpackers gang.
It's already done.
His thugs aren't going to know what hit them.
Evet arkadaşlar. Önce buranın bu mekana arkadaşlar çökmemiz lazım. Şu andaki görevimiz o. Ya direkt seçenekler tabii bizde arkadaşlar. İstersek direkt basabiliyoruz mekanı. Direkt sal paldır küldür silahla dalabiliyoruz. İstersek de efendi efendi önce pazarlık yapıp almaya çalış da çalışabiliriz. Bakalım adam tepkisine göre değişir.
On it. I'm on it.
Aha, beni dinlemiyor arkadaşlar.
In Empire of Sin, combat is turn-based. The queue of characters waiting to take their turn is above, and the turn order is decided.
Evet, Empire Sin'de arkadaşlar kombatlar turn based, yani sıralı dönüşümlü olarak başlıyor. Birçok strateji oyunda olduğu gibi. Hemen şuraya önce bir saklanalım arkadaşlar.
Of course.
Kendimizi güvene alalım. Şimdi.
The action bar is below. In combat,
Evet arkadaşlar. Aşağıdan bakın silah atma, şarjör değiştirme, yumruk, fiziksel, mail atak ve bonusa kadar birçok şey var. Vallahi vurdum. Bayağı uzak mesafeydi ama.
each character has two actions.
Her karakterin arkadaşlar iki tane act'i var. Yani iki tane hareket yapma şeyi var. Şansı mesela burada bakın. Yüzdeye göre değişiyor. Ne yapalım? Önce şöyle arkadaşlar bence şuraya bir şey yapalım.
Of course.
Come here to me.
Adama şöyle bir...
Shit.
Oo! İtinayla beyin dağıtılır arkadaşlar. Tam mafya yakışır vaziyette. Şuraya bir siper alalım.
Right away.
Can do. Move it.
Evet, iki tane düşmanımız var şimdi vurulması gereken. Sıra onda.
Using cover is vital to your survival, or half.
Evet, hayatta kalabilmek için. Ama arkadaş şöyle bir, ben bir ateş etmek istiyorum buna ya. Hazır ayakta bekliyorken. Çitank! Geber! Nankör!
That's what I'm fucking talking about.
Arkadaşlar burası zaten ilk bölüm basitti. Neden basit? Sistemi anlamamız için.
When you win a racket, you have several options. Let's take this place over and make it ours.
Şimdi şöyle. Bölümü ya da orayı ele geçireceğimiz adamları bitirdikten sonra bize seçenekler sunuyor oyun. Ya oraya el koymak tamamen ücretsiz şekilde ya da ucuz bir miktara satın almak gibi. Burası küçük bir bar olduğu için ben direkt el koymaya çalışacağım. Bizim lan diyorum bu mekan.
And let's make this a speakeasy. Taking a place over costs less than buying it outright, and it's free to keep the racket type the same.
Evet. Ve mekanın adını da ne koyalım arkadaşlar? Rename diyelim. Edit diyelim. Arkadaşlar mekanın adını, tabii mekan bizim artık.
Now this racket's yours, and that's how it's done. You want something? Take it.
Mekanın adını roket koyduk arkadaşlar.
You're gonna need some guards to keep your speakeasy safe, so open up the racket screen.
Eğer bir şey beğendiysen diyor, satın alacaksın diyor. Evet, şöyle yapalım. Buranın güvenliğini sağlıyoruz ve mekan yapıyoruz.
Since you got a stage, get yourself a band.
Bir de buraya müzikli bir ortam yapalım arkadaşlar.
Upgrading ambience improves your draw.
Mekanın ambiyansını yükseltebiliyoruz ki ona göre mekanı sahip olduk ama oradan para da kazanabiliyoruz arkadaşlar.
Higher draw means more customers and more money. Select upgrade to add a band.
Hadi.
Go ahead and rush the band too. I'm sure they're used to it. Select rush.
Evet, müzikli bir mekan yaptık bakalım. Evet arkadaşlar.
That's what I'm talking about. Looks great.
Müzisyenler de aldım işe.
Now, let's get out of here. You got other work to do.
On it.
Çal dostum çal. Yeah.
I'm on it.
Adamlar çalıyor be. Vallahi çalıyor. Caz. Evet şimdi arkadaşlar bu müzik böyle olmaz. Buraya gidelim.
Right away.
Gelmişken buraya kadar bir şey içelim.
I'm on it.
Hatta özel içeriden gireyim, direkt stack yapayım.
Huh?
Kardeş bana şöyle bir dolara, bakın arkadaşlar o zamanlar bir dolar çok para. bir dolara şöyle güzel bir içki patlat bakalım hadi.
On it.
<laughs>
Right away.
Arkadaşlar mala balık bak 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 nasıl yürüyor. <laughs> Şimdi müziğin başına gelelim.
Sure thing.
Kafa da güzel. Oba!
Yeah, I'm on it.
Arkadaşlar bir nevi aslında G T A'nın işte bin dokuz yüz yirmilerde geçen ama strateji versiyonu.
Right away.
Bunun yanında arkadaşlar turn based demiştik ya, mouse'la oynatıyormuş gibi şu şekilde.
I'm on it.
Aynı zamanda karakterimizi normal third person oyunmuş gibi de oynatabiliyoruz.
I'm on it.
Analogla. Bu şekilde ilerleyebiliyoruz.
On it.
Hadi biraz da şehri gezelim.
The gunfire attracted some of the local criminal talent, and they're looking for work.
I'm on it.
As your empire grows, you'll gain access to bigger and better hired guns, too.
I'm on it.
Arkadaşlar şöyle bir gezmek istiyorum, göstermek istiyorum size oyunu.
Not a bother.
Şeyler çok güzel yalnız. Yağmurlar, yerdikler eziyordu.
On it.
Evet arkadaşlar, arabalar var.
Right away. Right away.
Çekildim. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şeyimiz var. Dönen tablomuz var, seçeneğimiz. Mesela haritaya bakıyoruz arkadaşlar. Haritaya bastığımız zaman haritada zoom yapmak kaydıyla arkadaşlar nereye tıklarsam oraya adam gidebilir. Buradan da haritadan da oynayabiliriz. Tekrar third person olarak da oynayabilirsiniz. Bakın daha birçok şehrin açılacak noktaları da var arkadaşlar. Ayrı ayrı daha şehrin çok büyük yer var. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. İnanılmaz büyük bir haritası var. Birçok harita var. Biz West Loop Gate'teyiz. Bir açık dünya bir oyun. Açık bir dünya sistemi var. Bir sürü değişik değişik zorluk derecesine göre de arkadaşlar görevler de var. Şimdi
Right away. Ah, what's the crack? On it.
R üçe basarak tekrar hop ayarlar bölümüne gelebiliyoruz. Şimdi kendimize, chatimize adam katacağız arkadaşlar. Yani silah gücü.
I'm on it.
Şurada kardeşlerimiz var. Tanışalım.
I'm on it.
Aylık arkadaşlar sadece bizde kazanılan paranın yüzde ikisini alıyor. Uyar bana.
Long as the money comes in.
Notice these crew members have a gangsters range.
Aldık.
You'll find gangsters looking for work out in the world and in the black book.
Evet, artık bizim için çalışacak gangsterlerimiz de var arkadaşlar.
Now, hire your second crew member.
It's already done.
Şimdi ikinci adamımızı, bu da yüzde ikiye çalışıyor.
Right away.
Gracias.
Not a bother.
Eyvallah, sıkıntı yok.
Yes. Of course.
Evet arkadaşlar, artık o bizim sahip olduğumuz adamları da kullanabiliyoruz arkadaşlar.
Understood.
Bu çok güzel bir şey. Şu anda kadınımız var biliyorsunuz bak.
Vale. I'm on it.
What's the crack? Right away. Sure thing.
You're asking for it.
Evet, yeni görevler geliyor bu şekilde. Konuşmalıyız dedik. Konuşalım bu bebeğim.
Right away.
O kafede buluşacağız arkadaşlar.
Sure thing.
Yani şurada. Şurada arkadaşlar. Burada buluşacağız.
I'm on it.
Yolda arkadaşlar taksiler de var. Taksi de çevirebiliyorsunuz. Ben şöyle şehri görelim diye şimdi koşuyorum. Taksiler, taksiler aynı zamanda sadece bu şehir için değil arkadaşlar. beş altı tane şey var. O şehirler arasında da kullanabiliyorsunuz taksiyi. Şu taksiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Şununla mesela başlayalım. Göster bakayım. Ateş et.
Take that, you fucking gobshite.
Moving in.
<laughs> Şöyle şuraya gidelim.
Right away.
Evet. Siper alıyoruz direğin arkasına. Diyelim ki hmm, böyle parça parça gidebiliyoruz.
Of course.
O ağacın oradan alarak arkasına oraya. Oradan oraya.
Assholes.
Oo, bir de pompalı tüfeği olan var.
Need cover, quick!
Amanın.
Assholes.
Neyse ki benimkiler de arkamda. Evet arkadaşlar şöyle olacak şimdi. Şu direğin arkasına geçmek istiyorum.
I'm on it.
Got him.
Turn based olduğu için arkadaşlar bir ben oynuyorum, bir karşı düşman oynuyor. Evet.
Sitting ducks out here!
Şimdi de polis oynuyor. Lan, bana ateş etme.
Kill him.
Şimdi benim hatun geliyor. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar. Ateş. <laughs>
Right away.
Hemen şunun arkasına saklan.
Got him. Got him.
Abi bu karı tarar. Şu pompa tüfek güzelmiş yani.
Kill this asshole. Shit!
Oha.
Need cover, quick!
Oo.
Kill him.
Bir beyni dağıtım diyorum.
Of course.
Sokağın ortasına yay beynini.
Come here to me and I'll bait you.
Ana!
<laughs> Yeah, that's what I'm fucking talking about.
Arkadaşlar polisin beynini sokağa saçtı.
Looks like you just got a new item.
Evet.
Consumable items can be equipped to the utility slots.
Her karakterin arkadaşlar iki tane slot oluyor kullanabileceği.
Equipment, like body armor, can be equipped to the equipment slot.
Evet. bir, iki, üç karakter şu anda. Şu güzelmiş arkadaşlar. Shotgun adamdaki.
I'm on it.
Tamam. Biz buluşmaya gidiyorduk arkadaşlar. Vallahi aksiyona daldık yine.
It's already done.
Evet, girelim oturalım bakalım. Hatun bizle görüşmesi gerekiyormuş.
Frankie Donovan, today is your lucky day.
Bu tam Amerikalı olan da hatırlıyorsanız. Bugün şanslı gündesin ha. Nedenmiş o diyelim.
And why is that?
A lot of people would kill to get a sit down with me like this. A lot of people have.
Benimle birçok insan şu şekilde oturmak için öldürülüyor.
But you're putting on a good show over in the neighborhood. I like a good show.
Ama bugün güzel şov gösterdim. West Loop Gate'de bugün arkadaşlar oraya mekana el koyduk ya. Beğenmiş. O da güzel şovları severmiş. Evet hadi gel de konuşalım artık.
Let's skip the banter and get to what we came here for.
Buraya niye geldiğimizi konuşalım. Boş muhabbet yapma.
Fine. I'm in the ring in a couple of hours anyway. I'm of the impression that you and I can help each other, Frank.
Valla sen buralara geleli birkaç saat olmasına rağmen gerçekten etkilendim birkaç şeyinden.
I've got an idea how.
Evet. Birbirimizi etkili ve bunun hakkında birkaç fikrim var dedi. Evet hadi duyayım bakayım neymiş o.
Let's hear it.
You're pretty new to the trade, so you may not realize how expensive it is to keep your brothel safe.
Sen bu takas işlerinde falan yani baskın ele koyma işlerinde biraz şeysin.
But I can help with that.
Bayağı yenisin.
Good muscle who'll work cheap.
Benim de şeyim var.
As a favor to me, you see.
Bende de deneyim var. Birlikte çalışabiliriz. Yani birisinin gücüyle, birisinin aklıyla bu iş gider.
Out of the goodness of your own heart, I'm sure.
I'm afraid not, Frankie. In return, you gotta help me up the productions in all my breweries.
Sen benim üretimimde bana yardım edeceksin diyor. O zaman tamam anlaştık.
All right, we have a deal.
You're as smart as you look, Frankie.
Evet. Göründüğün kadar da zekisin Frankie. Umarım her ikimiz de Maggie.
I guess we both are, Maggie.
Böyle mafya dünyasına girdik. Çok yüksek yerlere ulaşacağız. Çok yükseleceğiz arkadaşlar.
On it.
Burada da güneş doğdu. Demin akşam da arkadaşlar bakar mısınız?
I'm on it.
Güzel yansımalar var. Şöyle karşına abi tramvay falan bizi ezmeden geçelim karşıya. Yağmurlu bir gün.
Evet, benim kendimi tanıtmama izin ver. Konuşmalıyız dedi. Yeni bir patron arkadaşlar bizle restoranda buluşmak istiyor. Mekanında. Ve arkadaşlar sistem bu şekilde gidiyor.
I'm on it.
Evet konsolog kardeşlerim, bugün de Empire of Sin'e, strateji oyunumuza şöyle bir ilk bakış yaptık. Oyun arkadaşlar değişik, güzel. Mekanlar çok güzel, eğlendim. Şöyle söyleyebilirim. Strateji seven kardeşim için söylüyorum. Farklı bir dünyada, farklı bir ortamda, farklı bir zamanda eğer böyle mafya tarzdaki oyunları ya da filmleri seviyorsanız kesinlikle beğeneceğinize eminim. Güzel, sarıyor. Oyunumuz daha dün çıktı arkadaşlar. O yüzden küçük böyle oyunları seviyorsanız değerlendirebilirsiniz. Lütfen videomu, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Çok farklı, çok değişik oyunlarla ve aynı zamanda güncel yeni en son oyunlarla da arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Siz de lütfen henüz abone olmadıysanız abone olursanız beni desteklerseniz çok sevinirim. Bunun yanında önümüzdeki günlerde en yakın Cyberpunk iki bin yetmiş yedi var. Çok güzel bir seri başlıyor arkadaşlar. Çok detaylı, harika bir oynanışla çok güzel bir seri yapacağız. Lütfen kanalımı takipte olun. Bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.